Eşref'im.
Evet.
Dondu mu?
Şimdi geldim kayıt. Devam. Kayıttayız.
Prep Chernobog. Bir şey daha mı çalacağız acaba?
Çar. Aha.
Buna da o arabayla gidelim mi?
Yani bizim her göreve o arabayla gitmemiz lazım.
Kaldır lan kollarını. Kaldır. Kaldır. Kollarını kaldır valla. Ayağına sıkarım bak ha.
Oraya oraya. Bak oraya. Oraya.
Arkadaşlar ben sıkacağım. Baka geldi. Benim sıkmam lazım ya.
Gürkan al bakayım, neredesin sen?
<clears throat>
Ne o?
Gürkan
Ver.
al.
Lan.
Gelin, yol uzun.
Dur lan.
Abi nasıl becerebiliyor ya?
Oğlum adamı niye öldürüyorsun?
Hı.
Nasıl? Al Gürkan.
Ver. Aha.
Mermisi var mı ama?
Bak eşek seni var ya döverim bak.
<laughs>
Arkadaşlar yam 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 burada bekliyor onu.
Seni döverim. Çık şuradan. Çık. Oradan kalk.
Devam et. Hadi haydi haydi.
Oradan kalk.
Hadi hadi.
Abi kalksana oradan.
Gürkan yayıncı o. Yayıncı bir tur da o oynasın Gürkan.
Ama olmaz ya. Ama olmaz.
<laughs>
Ne oğlum, adam bilsin de bir kere.
Ya tamam tamam. Gürkan abi daha çok
Neyse zaten Eşref giderken zaten bir şey yok, dönüşe binersin.
Aynen.
<chuckles>
<laughs>
Ya şaka. Eşek dönüşte vereceğim.
Ama Eşref'im o inmez bak, ben sana diyeyim.
Bunu söylemeseydin belki gaflete düşerdi de şimdi gaflete de düşmez.
Eşek söz veremem. <chuckles> Pek düşeceğini sanmıyorum.
<laughs>
Gidiyor gidiyor. Yani buradan iyi para verecek ha.
Hadi be kardeşim.
Yuvarlığa basınca bak değişiyordur onun mermisi büyük ihtimalle.
Yok bu tekli galiba ya.
Yuvarlan mı?
Zaten bomba attı ama herhalde bu ya.
Tekli be. Sadece mini güğüm var. O da aynı işte.
<clears throat> Aynen minigun işte.
Minigun.
Yok yok bir şey yok.
Nasıl gidiyor vallahi önümdeki şuna bak.
GTA 5 oyuncusu olarak Meriwether'ı hatırlayanınız var mı aranızda?
Ne o?
Meriwether'ın şey yapmıştık. Neydi o? O kızgın sinirli olan adam var ya.
Oğlum Elevator diye telefonda bir şey var lan Eşref. O mu o?
İşte ne, telefonda he aynen denizaltı son ne? Denizaltı soneri.
Hayır hayır. Hayır hayır o değil. Telefon rehberinde birisini arıyoruz. Elevator diye. Öyle yazılıyor sanki.
Benim bu ya onu hatırlamıyorum. Öyle bir şey var olabilir de. Benim hatırladığım o sinirli adamla deniz altına giriyorduk. Deniz altına girip soygun yapıyorduk.
Bir dakika şimdi dur. Bir yere giriyoruz. Her an yıldızlanabiliriz.
5 yıldız olabiliriz bu arada.
Devam et, devam et. Daha değil.
Yok limandaymışız lan tamam.
Limana tank mı geliyor sandım?
Dönüşü nasıl olacak bilmiyoruz oğlum. Bir anda çanta aldık 4 yıldız olduk anasını satayım. Abo sıkın. Sıkın. Sık. Sık lan. Adamları öldüreceksin.
Tank.
O arabaya zarar vermeyin. Tank var. Tank ayağa kalktı.
Lan. Binamam.
Lan oğlum ya.
Devam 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 devam.
Biraz geri gel Berkay.
Ne yapacaksın tankı?
Gürkan adamlara sık.
Solda var bir tane. Soldakine sık. Soldakine. Oğlum kırmızılara sıksan yetecek lan.
Şuradakini göremiyorum ki.
Baksana nereye sık? Oğlum adama sıkacaksın adama.
Oğlum adam nerede bak? Adam yok. Ben göremiyorum adamı.
Haritada mı göremiyorsun?
Hayır işte o adama mesela bir yere kaçmış o adam. Heh tamam. Tamam.
Ölmüyor ölmüyor.
Ölmedi öldür.
Berkay ölmüyor Berkay.
Öl lan artık öl.
Şu
Bekle.
Onu
Adamı öldür. Şu kaçan adamı öldür.
Tamam onunla bir işimiz yok ya.
bozulur mu o? Kaçıyor bak.
Tamam kaçsın bir şey yok. Çalın şunu.
Bir kişi gelsin benden.
Eşref kullan önümüzden. Bu da sıkıyor mu?
Aslan bir kişi tankı alabilir ya.
Tamam ben de tankı alayım.
Yok Eşref tankı alsın.
Aa.
Eşref al tankı ben onu süreyim.
alıyorum. Tamam alıyorum tankı.
Çok büyük şeyler geliyor. Çok büyük şeyler geliyor. Bu
Oğlum bir kişi niye bende gelmedi?
Gürkan sıkacak ya bunda.
Abi ben hangi arabadayım?
Onda. Tamam sana konvoy yapacağız.
Tamam ben de o iş.
Hayır, o arabayı bıraksanız zaten 10 numara şey olacak. Tankla gidiyoruz anasını satayım.
Tamam bu da sıkacak ya. Eşref bize vurma ha.
Lan, lan gitti.
Eyvah tak.
Tamam tamam sıkıntı yok.
<laughs>
Sarı çıkıyor değil mi sizde?
Evet.
Tamam. Benim önümden aynen.
Bir dakika dur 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 dur. Bir dakika dur burada bir dur burada. Dur burada. İşaretleyin de hep birlikte aynı yoldan gidelim. Herkes işaretlesin. Eşref sen de işaretle.
Bir saniye. Nereye işaretlediniz?
Sarıyı.
Tamam işaretledim.
Bak araba yavaş gidiyor.
Sık. Eşref'in tankın önüne gitmesi lazım.
Ama bana gel. Tamam Eşref arkayı temizlesin ya.
Tamam.
Çok hızlı gitme Berkay.
Geliyor değil mi? Hızlandı. Geliyor. Tamam.
Abi. Gürkan bak kırmızı olarak geliyor onlar. Onlara şey yap.
Haritada kırmızı gördüklerine şey yap.
Bir kere de öldür yani şunları.
Şoföre falan sık yine araba gelemesin. Yok herhalde şu an ya.
Yok.
Eşref.
Arkadayım ben, arkadayım.
İşte birbirine geliyor.
Tank yavaş gidiyor hocam.
Yine abi daha gelen olmaz gibi basalım mı?
Ha, tamam bassın da yani bir önemi yok ki.
Doğru.
Biz neyi bekliyoruz ki?
Hüseyin abi.
Şimdi bu bize tank mank verdi. Ne göre? Belki ileride bir şey olabilir. Hani yolda falan denk gelebilir yani yine, anladın mı? Eşref benden yavaş gidiyor olamazsın.
Oğlum bu şey bırakıyor lan.
Vallahi senden yavaş gidiyorum.
Aa bir şey bırakıyor.
Ha mayın bırakıyor arkasında yere.
Evet.
Kornaya basınca
Fazla bırakmayın da.
Beni patlatıyordunuz.
yok yok. Şey patladı. Yine patladı.
Adam yandı be. Adam yandı vallahi. <laughs> Adamı yaktınız.
Abi işte bak böyle ne güzel tankla tüfekle gideceğim. Devam et.
Yani şimdi
Oğlum adamlara sıkma da polis denk gel şey yapmasın polis. Gürkan.
Ya bence bunun polis yok ya.
Ortanın anasını ağlattı abi. Polis bence de gelmez bu saatten sonra.
<laughs>
Daha gelen de olmayacak bana kalırsa. Anasını ağla. Hop!
Ne yapıyor lan? Dur dur dur.
Şu kamyona tık tıra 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 sık tıra.
<laughs> Ne yapıyorsunuz siz orada?
Eşref, Eşref sen önüme geç de önümüzden gelenleri patlat bari.
Ben onları buradan da patlatırım.
Tamam tamam, daha gelen giden olmaz.
Vallahi az kalsın var ya, Gürkan abileri vuruyordum ha. Vallahi onlara vuruyordum az kalsın.
Lan gitti.
Yayına bakıyorum, gitmedi oğlum, gitmedi gitmedi.
Gitti gitti.
Gitmedi gitmedi.
<laughs>
Aynen. Gitti Berkay gitti. Berkay. Hı hı. Ne yap? Eşe bak.
Yapma.
Eşe bak. Eşe bak. Eşeğimden ay oldu.
Abi biz 40 yıllık tank kullanıcısıyız adamımız.
Anladım bunu.
Eşref'e sivil araba vermeyeceksin.
Tank, tüfek, helikopter.
Anladım bunu. Berkay yapma.
Ben yapmıyorum oğlum.
<laughs>
Lan oğlum nasıl yapıyor?
Oğlum hemen yatıyor. Hemen yatıyor ya. Hemen.
Lan nasıl yapıyor ya?
Eşref o tankı da içeri soktu, lazım olur.
Öyle yapacağım zaten ya. Kız ben sana demedim mi? Karşıki dağlar cenderme cenderme. Oy cenderme cenderme. Heh, hepiniz girdiniz. Beni niye almadı?
Vay.
Tankı sokamıyoruz içeri, hadi bakalım. Neyse ben sizi bekliyorum burada. Görev alın siz.
Siz girdiniz mi Berkay içeri?
Ha biz girdik.
Evet.
Ben niye tek gözüküyorum?
Ceyhun abi keşke ben bir önden gitseydim de sen sonra girseydin.
Bir şey olmaz oğlum. Tanka bin bir şey binili kal tankta.
Yok içeri girmezdi o ya Eşref'in.
Ben tank
Ben soksaydım belki girerdi lan. Normal sivil araba giriyor ya.
Yok. He. Öyle olabilir.
Neredeydi buranın gidişi?
Battlefield gibi anasını satayım. Bunda taramalı da var ha.
Ben tanıtım düşünemiyorum ya.
Buna bir kişi daha binip taramalıyı kullanabilir.
Üçüncü aşamayı yapacağız.
Geliyor bir şey.